Size sebzelerin her zaman iyi geldiği söylendi. Peki ya size pek çok sözde sağlıklı diyette bulunan popüler bir sebzenin altmış yaşından sonra ereksiyonunuzu sessizce yok ediyor olabileceğini söylesem? Östrojeninizi yükseltiyor, kan damarlarınızı tıkıyor ve yeniden kazanmaya çalıştığınız o enerjiyi ve zihin açıklığını sizden çalıyor olabilir desem? Bu bir korku senaryosu değil, bu biyoloji ve altmış yaşın üzerindeki çoğu erkek kendilerine gerçekten canlılıklarını geri kazandıracak olanları görmezden gelirken yanlış yeşillikleri yediklerinden habersiz. Ben Doktor Aylin Naz, otuz yılı aşkın bir süredir hayatımı erkeklerin yaşlanmayla birlikte gelen fiziksel, hormonal ve duygusal değişikliklerle başa çıkmalarına yardımcı olmaya adadım. Beslenmenin hayatın ikinci yarısında düşüşü nasıl hızlandırabileceğini veya yeni bir gücü nasıl uyandırabileceğini ilk elden gördüm. Çoğu erkek haplara, takviyelere veya egzersizlere odaklanır. Ama ya size enerjinizi artırmanın, hafızanızı keskinleştirmenin, eklemlerinizi korumanın ve hatta yatak odası özgüveninizi geri kazanmanın en hızlı, en güvenli ve en göz ardı edilen yolunun sadece dört özel sebze ile başlayabileceğini söylesem ve yaygın olarak tüketilen sağlıklı bir sebzenin de tam tersini yapıyor olabileceğini? Bu videoda altmış yaş üstü erkeklerde dolaşımı, testosteronu, beyin sağlığını ve eklem gücünü destekleyen dört güçlü sebzeyi size adım adım anlatacağım. Bunlar gerçek yiyecekler. Hile yok, trend yok, sadece vücudunuzun hala tepki verdiği bilime dayalı seçimler var. Ve benimle kalın, çünkü sonunda hormonlarınızı, kalbinizi ve ereksiyonunuzu korumak istiyorsanız derhal kesmeniz gereken o tek sebzeyi açıklayacağım. Çoğu erkek bunu haftalık olarak yiyor. Onlardan biri olmayın. Haydi başlayalım. altmış yaş üstü her erkeğin bilmesi gereken bu beş güçlü sebzeye dalmadan önce bir saniyenizi ayırıp abone olun ve zil simgesini açın. Böylece güçlü, zinde ve enerjik kalmanıza yardımcı olmak için hazırlanmış bilim destekli başka bir ipucunu asla kaçırmazsınız. Ve eğer bu mesaj size hitap ediyorsa yorumlar kısmına bir yazın. Değilse sıfır yazın ve bir sonraki sefer hangi konuları ele almamı istediğinizi söyleyin. Sağlığınız önemli ve ben sizi dinliyorum. Pekala, ilk sebzeyle başlayalım. Benim yaşlı erkekler için doğal bir güç merkezi olarak gördüğüm bir sebze. Sadece enerji ve kan basıncını desteklemekle kalmayıp aynı zamanda en çok ihtiyaç duyulan yerde kan akışını doğrudan artıran besinler açısından zengindir. Hastalarımın çoğu için bu tek basit yiyecek dayanıklılıklarında, zihin açıklıklarında ve hatta yatak odasındaki özgüvenlerinde gözle görülür bir fark yarattı. Pancardan bahsedelim. Bir pancar doğal dolaşım artırıcı, Hasan Usta'nın karşımda otururken yüzündeki ifadeyi asla unutamam. altmış yedi yaşındaydı. Emekli bir oto tamircisiydi. Dışarıdan kaya gibi sertti ama yüzeyin altında yorgun, hüsrana uğramış ve sessizce endişeliydi. Öne eğildi ve dedi ki, doktor hanım her şeyi doğru yapıyorum ama hiç enerjim yok. Ellerim hep soğuk ve aşağılarda işler eskisi gibi yürümüyor. O duraksama, gözlerinin ardındaki utanç. altmış yaş üstü erkeklerde bunu tahmin ettiğinizden daha sık görüyorum ve birçok durumda bu tek bir şeye dayanıyor. Zayıf kan dolaşımı. Tam bir tahlil istedim. Testosteronu düşüktü ama tehlikeli derecede değil, kolesterolü de korkunç değildi. Ama göze çarpan şey nitrik oksit seviyesiydi. Tamamen tükenmişti. Bu, kan damarlarını gevşetmekten ve beyniniz, kalbiniz ve evet mahremiyet ve özgüvenle bağlantılı bölgeler de dahil olmak üzere vücudunuzun her yerine oksijen zengini kan göndermekten sorumlu moleküldür. Bu yüzden Hasan Usta'ya basit bir görev verdim. Önümüzdeki üç hafta boyunca her sabah yüz yirmi mililitre pancar suyu içecekti. Başka hiçbir şey, ne takviye, ne ilaç, sadece o küçük alışkanlık. Geri geldiğinde daha konuşmadan farkı gördüm. Yüzüne renk gelmişti, duruşu daha dik, sesi daha güçlüydü. Sırıtarak bu şeyin içinde ne var bilmiyorum ama kendimi yeniden bulmuş gibi hissediyorum dedi. Pancarlar, vücudunuzun doğal olarak nitrik okside dönüştürdüğü diyet nitratları açısından zengin oldukları için işe yarar. Bu sadece kalbinize değil, kaslarınıza, eklemlerinize ve hatta hafıza merkezlerinize kan akışını iyileştirir. Bu doğanın yaşın alıp götürmeye çalıştığı şeyleri canlandırmak için sunduğu en saf, en güçlü yollarından biridir. Ayrıca yaşlandıkça kronik hastalıkların ve eklem ağrılarının iki ana nedeni olan iltihabı ve oksidatif stresi azaltan betalainlerle doludurlar. Ama sihir sadece bilimde değil. Sihir, pancarların erkekleri daha uyanık, daha canlı, daha kendileri gibi hissettirme şeklinde yatıyor ve çok fazlasına gerek yok. Sadece yarım fincan pişmiş pancar, küçük bir bardak pancar suyu veya hatta bir smoothie'ye eklemek bile işleri doğru yönde değiştirmeye başlayabilir. Daha sıcak eller, daha iyi dayanıklılık ve belki de sessizleştiğini düşündüğünüz yerlerde küçük bir kıvılcımın geri döndüğünü hissetmeye başlayacaksınız. Yine de dolaşım bulmacanın sadece bir parçası. Çünkü kan iyi akıyor olsa bile hormonlarınız dengesizse veya eklemleriniz sertse o kıvılcım uzun sürmez. İşte bu yüzden listemizdeki bir sonraki sebze de bir o kadar önemli ve muhtemelen tabağınızda daha güçlü testosteronun, daha iyi eklem hareketliliğinin ve daha sakin, daha berrak bir zihnin anahtarını tuttuğunu fark etmeden yediğiniz bir sebze.
Ispanaktan bahsedelim. iki. Ispanak, testosteron için güvenli yeşil yakıt. Sotelenmiş ıspanağın kokusunda tuhaf bir şekilde rahatlatıcı bir şey var, bana dedemi hatırlatır. Her pazar sabahı yumurtalarına bir avuç atar, biraz karabiber serper ve e, işte motoru çalıştıran şey bu evlat derdi. O zamanlar bunun sadece yaşlı bir adam alışkanlığı olduğunu düşünürdüm. Ama şimdi otuz yıldır yaşlanan erkekleri tedavi ettikten sonra onun çoğu insanın gözden kaçırdığı bir şeyi bildiğini anlıyorum. Ispanak sadece yapraklı bir yeşillik değil. Bir erkeğin yaşlanan vücudu için bir yakıttır. Hastalarımdan biri olan Mehmet Bey yetmiş iki, yaş gününden birkaç ay sonra beni görmeye geldi. Şikayetleri tanıdıktı. Düşük dayanıklılık, ağrıyan eklemler, bulanık düşünme ve emekli olduktan sonra yavaş yavaş sızan bir motivasyon kaybı. Artık kendim gibi hissetmiyorum dedi. Tahlil sonuçları yaşlı erkeklerde sıkça gördüğüm şeyi ortaya koydu. Düşük magnezyum, sınırda düşük testosteron ve artan iltihap belirteçleri. Ispanak, onun rutinine eklediğim ilk şeydi. Bir takviye değil, bir reçete değil, sadece her gün hafifçe pişirilmiş bir avuç taze ıspanak. Basit gelebilir ancak bu mütevazı yeşillik çoğu yaşlı erkeğin eksikliğini çektiği şeylerle doludur. Magnezyum, testosteron üretimi, eklem sağlığı ve kas gevşemesi için en önemli minerallerden biridir. Onsuz enerjiniz düşer, uykunuz bozulur ve gücünüz kaybolur. Ispanak ayrıca kalsiyum atar damarlarınız yerine kemiklerinize yönlendirmeye yardımcı olan K bir vitamini açısından da zengindir. Bu, kırıklardan veya damar sertliğinden endişe duyan erkekler için çok önemli bir faydadır. Buna demir, folat ve bitki bazlı nitratları da eklediğinizde kan akışını, oksijen dağıtımını ve hatta beyin sağlığını destekleyen bir sebzeye sahip olursunuz. Ama ıspanak hakkında sevdiğim başka bir şey daha var. Ona testosteron için güvenli bir yeşillik diyorum. Fazla yendiğinde hormonlarınızla oynayabilen bazı diğer sebzelerin aksine ıspanak aslında hormonal dengeyi destekler. Hormon tedavisine veya karmaşık diyetlere ihtiyaç duymadan erkeklerin duygusal olarak daha istikrarlı, zihinsel olarak daha uyanık ve bedenlerinde daha güvende hissetmelerine yardımcı olduğunu gördüm. Mehmet Bey iki ay sonra geri geldi ve onu zar zor tanıdım. Daha canlı, daha zindeydi ve adımlarındaki topallama gitmişti. Şu yeşil şeyin içinde ne var bilmiyorum diye şaka yaptı. Ama beni içten dışa uyandırıyor. İşte bu, ıspanak kadar basit bir şeyden defalarca gördüğüm sessiz dönüşüm türüdür. Ve işin aslı şu, vücudunuzu doğru yeşilliklerle beslemeye başladığınızda o da kendini nasıl onaracağını hatırlamaya başlar. Ama çoğu erkeğin farkında olmadığı daha büyük bir tehdit var. Hormonal düzeyde erkekliklerini yavaşça çalan bir şey. Kan akışı veya minerallerle ilgili değil. Vücudun içinde meydana gelen ve birçok erkeğin çok geç olana kadar görmezden geldiği sessiz bir değişimle ilgili.
İşte burada bir sonraki sebzemiz devreye giriyor. Sadece yardım etmek için değil, savunmak için. Brokoliye daha yakından bakalım. üç. Brokoli, östrojen dengeleyici ve kanser kalkanı. Kısa bir süre önce altmış dokuz yaşında gururlu bir dede ve emekli bir okul müdürü olan Kenan Bey adında bir hastam vardı. Sağlığı konusunda her zaman disiplinli olmuştu, aktif kalmış, şekerden kaçınmış ve hatta hafif kuvvet antrenmanları yapmıştı. Ama bir şeyler ters gidiyordu. Doktor hanım, tuhaf yerlerden kilo alıyorum ve sebepsiz yere huysuzlaştım dedi. Ayrıca sık gece idrara çıkma ve yükselen bir P S A skorundan bahsetti. Tahlilleri yaptırdık ve bir şey açıktı. Östrojen seviyeleri yavaş yavaş yükseliyordu ve vücudu fazla hormonları ve toksinleri temizlemekte zorlanıyordu. Bu, insanların sandığından daha sık olur. Erkekler yaşlandıkça testosteron doğal olarak azalır. Ancak östrojen aynı kalabilir veya hatta artabilir. Ve bu denge bozulduğunda daha fazla karın yağına, daha yumuşak kas tonusuna, düşük ruh haline ve hatta prostat sorunlarına yol açar. İşte tam bu noktada brokoli beklenmedik bir kahraman haline geliyor. Kenan Bey'e her gün akşam yemeğine sadece yarım fincan buharda pişmiş brokoli eklemesini önerdim. Abartılı bir şey değil. Haftalar içinde ruh hali düzelmeye başladı. Beli hafifçe inceldi ve bir sonraki tahlil ziyaretinde östrojen seviyeleri normal aralığa dönmüştü. İşte bu, brokoli gibi turpgillerden sebzelerde bulunan sülforafan adlı bir bileşiğin gücüdür. Karaciğerin fazla östrojeni ve plastiklerde ve işlenmiş gıdalarda bulunan o sinsi hormon bozucuları, yani ksenoöstrojenleri detoksifiye etmesine yardımcı olur. Aynı zamanda vücudun ana antioksidanı olan ve iltihapla içten dışa savaşan glutatyon üretimini destekler. Brokoli hakkında en çok sevdiğim şey sadece hormonal dengesizlikle savaşması değil. Erkeklerin en çok ihtiyaç duyduğu yerlerde koruma sunması, prostat, beyin ve sindirim sistemi, yavaş sindirim, kronik eklem ağrıları ve hatta zihin bulanıklığı ile mücadele eden hastaların sadece brokoliyi günlük ritimlerinin bir parçası haline getirerek bir dönüm noktasına ulaştıklarını gördüm. Bu sadece bir sebze değil, bir savunma sistemi ve eğer tadı sizi rahatsız ediyorsa dev bir kase yemek zorunda değilsiniz. Üzerine biraz zeytinyağı ve bir tutam sarımsak gezdirerek hafifçe buharda pişirilmiş küçük bir porsiyon faydalarını almak için yeterlidir. En önemli şey tutarlılıktır. Gün be gün vücudunuz bu fitobesinleri yapmak için tasarlandığı şeyi yapmak için kullanır. Temizlemek, onarmak ve korumak. Kenan Bey hala her gece brokolisini yiyor ve onu en son gördüğümde artık yaşlı bir adam gibi hissetmiyorum, kendim gibi hissediyorum dedi. İşte bu altmış yaş üstü her erkek için istediğim sessiz dönüşümdür. Ancak brokoli hormonlarınızı korur ve ait olmayan şeyleri temizlemeye yardımcı olurken bir sonraki sebze de bir o kadar kritik bir şey yapar. Zamanın yıprattığı şeyleri yeniden inşa etmeye yardımcı olur.
Cildiniz, eklemleriniz, hatta bağışıklık sisteminiz hepsi bir sonrakine bağlı. Ve çoğu erkek bunu kullanmayı asla düşünmez. Kırmızı dolmalık biberden bahsedelim. dört. Kırmızı dolmalık biber, cilt, eklem ve bağışıklık savunucusu. Yıllar önce o zamanlar yetmiş dört yaşında olan kayınpederim İsmail Bey basit bir şikayetle bana geldi. Her yerim eskisinden biraz daha fazla ağrıyor. Dizlerim, parmaklarım, hatta sırtım ve cildim. Doktor hanım, cildim çok inceldi. Sanki çok kolay morarıyor. Sesindeki hayal kırıklığını duyabiliyordum. Yaşlanmayla birlikte gelen o sessiz korku, güç kaybetme, dayanıklılık kaybetme, eskiden güvendiğim bedeni kaybetme ama ona her gün ne yediğini sorduğumda şaşırmadım. Bolca ekmek, biraz tavuk, ara sıra yeşillik ama gerçek renge sahip çok az sebze. İşte o zaman beklenmedik bir şey önerdim. Kırmızı dolmalık biber. Kırmızı dolmalık biber en çok göz ardı edilen, en hafife alınan sebzelerden biridir. Tatlıdır, çıtır çıtırdır ve bulması kolaydır. Ama çok az insan portakaldan bile daha fazla C vitamini ile dolu olduğunu bilir ve altmış yaşından sonra C vitamini elzem hale gelir. Sadece soğuk algınlığıyla savaşmak için değil, çok daha derin bir şey için kolajeni yeniden inşa etmek. Kolajen cildinizi sıkı, eklemlerinizi yastıklı ve kan damarlarınızı güçlü tutan proteindir. Yaşlandıkça kolajen üretimi yavaşlar. Bu yüzden yaralar daha yavaş iyileşir, cilt sarkmaya başlar ve eklemler ağrımaya başlar. Ancak kırmızı dolmalık biberlerde bulunan diğer antioksidanlarla birlikte yeterli C vitamini ile vücudunuz zamanın aşındırmaya çalıştığı şeyleri onarmaya başlayabilir. Günde yarım kırmızı biberi humusla birlikte çiğ dilimlenmiş veya salataya karıştırılmış şekilde yemeye başladıktan bir ay içinde İsmail Bey küçük değişiklikler fark etmeye başladı. Cildi daha az kuruydu, merdiven çıkarken dizleri eskisi kadar ağrımıyordu ve etrafta dolaşan her küçük mikrobu kapmayı bırakmıştı. Bana sanki tekrar kırk yaşında değilim ama sonunda kendimi bir arada tutuyormuş gibi hissediyorum dedi. Kırmızı dolmalık biberleri daha da özel kılan şey, gözlerinizi yaşa bağlı gerilemeden koruyan beta karoten, lutein ve zeaksantin gibi bileşikler içermesidir. Bu besinler retinada birikerek onu zararlı mavi ışıktan korur ve makula dejenerasyonu riskini azaltır. Ve okumakla, araba kullanmakla veya elleriyle çalışmakla zaman geçiren erkekler için keskin görüşü korumak paha biçilmezdir. Ve işte yıllarca hasta bakımı yoluyla öğrendiğim bir şey. Bir erkek eklemlerinde güçlü, görüşünde net ve cildinde sağlıklı hissetmeye başladığında özgüveninde bir şeyler değişir. Daha dik yürür, daha iyi uyur.
Etrafındaki dünyayla daha fazla etkileşime girer. İşte kırmızı dolmalık biber gibi sebzelerin sunabileceği sessiz hediye budur. Sadece besinler değil, yenilenme. Ancak biberler vücudunuzu dıştan içe yeniden inşa etmeye ve savunmaya yardımcı olabilirken konuşmamız gereken bir sebze daha var ve bu farklı. Çünkü sağlıklı ününe rağmen aslında gücünüzü çalıyor, hormonlarınıza zarar veriyor ve sessizce ereksiyonunuzu elinizden alıyor olabilir. altmış yaş üstü çoğu erkek bunu iki kez düşünmeden yer. Gerçeği ortaya çıkaralım. beş. Soya fasulyesi, östrojen yükseltici ve sessiz ereksiyon katili. Kısa bir süre önce beni görmeye gelen Erdal Bey adında bir adam vardı. altmış altı yaşındaydı, emekli bir pilottu, hala jilet gibi keskindi ama açıkça rahatsızdı. Kendini yorgun, orta kısmında yumuşamış hissediyordu ve daha kişisel bir şey vardı ki kapı kapanana kadar söylemekten çekindi. Doktor hanım, isteğim kalmadı ve doğru an geldiğinde vücudum artık tepki vermiyor. Bazı tahliller yaptık ve bir şey göze çarpıyordu. Östrojen seviyeleri onun yaşındaki bir erkek için alışılmadık derecede yüksekti. Diyetini sordum. Gururla protein tozlarını, kahvesindeki soya sütünü, hafta boyunca birkaç sebzeli burgeri sıraladı. Her şeyi doğru yaptığına inanıyordu. İşte o zaman altmış yaş üstü birçok erkeğin farkında olmadığı şeyi açıkladım. Soya fasulyesi özellikle işlenmiş formlarda vücutta östrojeni taklit edebilir ve zamanla bu ince değişim bir erkeğin canlılığının temelini zayıflatabilir. Soya, izoflavon adı verilen bileşikler içerir. Bunlar doğal olarak bulunsalar da vücudunuzda östrojen gibi davranabilen fitoöstrojenlerdir. Az miktarda miso veya tempeh gibi fermente soya iyi olabilir. Ancak modern beslenme, işlenmiş gıdalarda gizlenen soya katkı maddeleri, soya proteini izolatı ve soya yağlarıyla aşırı yüklenmiştir. Yaşlanan erkekler için bu hormonal dengeyi bozabilir, testosteron aktivitesini azaltabilir ve hatta tiroid fonksiyonuna müdahale edebilir. Bunların hepsi doğrudan enerji, metabolizma ve cinsel performansı etkiler. Erdal Bey'in durumunda diyetindeki tüm gizli soyayı çıkardık ve yerine temiz protein kaynakları ve ıspanak ve brokoli gibi testosteronu destekleyen sebzeler koyduk. altı hafta içinde daha fazla sabah enerjisi, daha iyi odaklanma ve evet aylardır eksik olan mahremiyetin geri döndüğünü bildirdi. Gülümsedi ve dedi ki, bu kadar yaygın bir şeyin beni bu kadar geri tutabileceğini fark etmemiştim. Soyayı bu kadar aldatıcı yapan da budur. Kalp sağlığına iyi, bitki bazlı ve akıllıca olarak pazarlanır. Ancak bir vücut için iyi olan her zaman bir diğeri için doğru olmayabilir. Özellikle de hormonları zaten dalgalanma içinde olan altmış yaş üstü bir erkek için, inatçı karın yağı, duygusal iniş çıkışlar ve azalan motivasyonla mücadele eden erkeklerin sessiz suçlunun protein barlarında veya sağlıklı gevreklerinde gizlendiğini keşfettiklerini gördüm.
En önemli şey farkındalıktır. Yiyeceklerden korkmanıza gerek yok ama vücudunuzun şu anda neyi kaldırabileceğini bilmeniz gerekiyor. Çünkü altmış yaşından sonra vücudunuz bozuk değildir. Sadece yaptığınız seçimlere karşı daha hassastır. Ve yanlış şeyleri çıkarıp doğru olanları eklemeye başladığınızda her şey değişebilir. Peki şimdi hangi dört sebzeyi yemeniz gerektiğini ve hangisinden sakınmanız gerektiğini öğrendiğinize göre tüm bunların günlük yaşamınız için anlamı ne? Bu küçük kararlar önümüzdeki yıllarda gücünüzü, hafızanızı ve hatta erkekliğinizi gerçekten nasıl şekillendiriyor? Hepsini bir araya getirelim ve size basit seçimlerin hikayenizi nasıl yeniden yazabileceğini göstereceğim. Bugünden başlayarak son doktor mesajı, yeniden güçlü hissetmek için çok yaşlı değilsiniz. altmışlarında, yetmişlerinde hatta seksenlerindeki erkeklerin karşısında oturduğum bunca yıldan sonra basit ama güçlü bir şey öğrendim. Yaşlanmak bizi kırmaz, bizi ya inşa eden ya da sessizce yıpratan tekrarlanan küçük seçimlerdir. Ve ne yediğimiz genellikle o hikayenin merkezindedir. Bugün tabağınızı doldurmaktan daha fazlasını yapan dört sebzeden bahsettik. Dolaşımı uyandırmak ve kan akışını geri kazandırmak için pancar, testosteronu desteklemek ve eklemlerinizi korumak için ıspanak, hormonları yeniden dengelemek ve prostatınızı korumak için brokoli ve kolajeni yeniden inşa etmek ve bağışıklık sisteminizi zinde tutmak için kırmızı dolmalık biber. Bunlar sadece sağlıklı yiyecekler değil. Vücudunuzun yeniden nasıl güçlü hissedeceğini hatırlamasına yardımcı olan sessiz müttefiklerdir. Ve sonra soya fasulyesi var, kalp sağlığına iyi olduğu için övülen bir yiyecek. Ancak birçok yaşlı erkek için yavaşça hormonları değiştirir, ereksiyonu zayıflatır ve o derin içsel kıvılcımı çalar. Erkeklerin o kıvılcımı ilaçla değil, farkındalıkla ve daha iyi seçimlerle her seferinde bir lokmayla yeniden kazandıklarını gördüm. Sizden hayatınızı bir gecede tamamen değiştirmenizi istemiyorum. Vücudunuzun hala dinlediğine, şimdi bile doğru şeyleri verirseniz iyileşebileceğine, tepki verebileceğine ve güçlenebileceğine inanmanızı istiyorum. Mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece başlamanız gerekiyor. Bu yüzden bir dahaki sefere mutfağınızda veya marketteyken şunu hatırlayın. Bunlar sadece sebzeler değil, bunlar sinyaller. Vücudunuza pes etmediğinize, hala oyunun içinde olduğunuza ve hayatta kalmaya değil, gelişmeye ve canlanmaya hazır olduğunuza dair sinyaller.